Merhaba canlar, hoş geldiniz Lal Tarot'a. Şimdi bir neden açılım yapacağım. Şöyle bir sorumuz var. Neden bazı insanlar var benim önemsediğim insan ya da insanlar, çoğul ya tek de olabilir. Beni görmezden geliyor. Bu duygusal ilişkiler için olabilir, ex partner olabilir, platonik olabilir, iş ilişkisiyle ilgili olabilir, benim gibi sosyal yaşantınızla ilgili olabilir. Sizin için şu anda önemli olabilen ya da size karşı negatif tavırda bulunduğunda aslında ufak da olsa canınızı sıkabilecek insanlar var. Ve siz çok değerlisiniz tabii ki, seven insanlar var, arkadaşlarınız var siz ama birileri daha var. İşte iş yerinde olur, aşk ilişkisi olur, sosyal başka ilişkileriniz de olur. Birileri daha var. Bunlar nedense sizi görmezden geliyor. Görse bile görmezden geliyor ya da gerçekten görmezden geliyor ve siz bu durumu gerçekten merak ediyorsunuz. Bunu niye böyle yapıyor? Benim gibi bir insan bunu niye yapıyor diye soruyorsunuz. Kafanızı kurcalayan böyle bir soru var. İşte bu açılım onun için arkadaşlar. Birinci destem pembe kuars taşım var. İkinci destemin üstünde de ametist taşım var. Birinci desteğiyle başlıyorum arkadaşlar. Neden beni görmezden geliyorsunuz? Sen ya da siz. Artık kaç kişiseniz duruma göre. Aklınızdaki soruya göre. Tabii ki bu açılımı kendime de yaptım. Hani bunu da belirtmeden edemeyeceğim. Evet. Bakalım neden bizi görmezden geliyormuş. Valla biz biraz onlara değişik geliyoruz galiba. Onlar biraz daha gelenekçi, biraz daha o ya da onlar biraz daha alışkanlıklarının dışına çıkamayan kişiler ya da kişi. Bu yüzden hayatında hani bir değişiklik yapamıyor. Geçmişteki bazı alışkanlıklarına tutkun. O yüzden de sizi görmezden geliyor olabilir. Yani kendi şu ana kadar yaşadığı, kendi minik bir hayatı var muhtemelen. O dünyası, kendi dünyasının dışına çıkmak istemediği için, orada kendini tam ve bütün hissettiği için, belki de sizden korktuğu için Sizin enerjinizden, sizin ateşinizden korktuğu, çekindiği için sizi görmezden geliyor. Yani tamamen onun için ürkütücü olmalısınız. Ve sizi şey yaparsa, görmeye başlarsa, sizinle iletişim kurmaya başlarsa hayatına tekrar en baştan başlaması gerektiğini düşünüyor. Çünkü siz çok farklısınız, çok ateşlisiniz, çok enerjiksiniz. Onun o bağnaz hayatının dışında bir yerlerdesiniz. Onu geliştirecek öğe her şey sizde var ama o küçük dünyasından çıkmak istemediği için, hayata en baştan yeniden başlamak istemediği için. Siz ona karşı ne kadar çok kılıcınızı kuşanıp <laughs> büyük bir cesaretle korkusuzca ilerleseniz de o sizi görmezden geliyor. Çünkü kendi dünyasından çıkmak istemiyor. Çünkü baştan başlamak her şeye istemiyor. Çünkü tamam ya diyor, ben artık her şeyi yaptım, yükümü aldım. Ben bundan sonra farklı bir şey istemiyorum hayatımda diyor. Seçmiş olduğum Oracle kartlarım, Tarot kehanet kartları ve enerji kehanet kartlarından. Evet, diyor ki sizin ondan ne kadar üstün olduğunuzun farkında. Sizin şu anda şey olarak belki konum olarak ondan daha alttasınız. Eğitim olarak, kültür olarak, maddi para olarak ondan daha alttasınız belki şu anda görünen olarak ama sizin gelişmeye ne kadar yatkın olduğunuz, içinizdeki ateşi, tutkuyu, arzuyu fark etti demiştim ya. Ne kadar gelişmeye yatkın olduğunuzu, ne kadar hızlı bir şekilde ilerleyeceğinizin farkında. Kendini değiştirmesi gerekecek sizi görmeye başlarsa. Bunu istemiyor. Bunu yapması gerekiyor aslında. Kendisi bunun farkında ama nedense çok korkuyor. Yani hayata yeniden başlamak onda bir baskı hissi yaratıyor. Bunu düşünmek bile onda bir yorgunluk yaratıyor. Yani bu kadar ateş, bu kadar enerji, bu kadar coşku ona fazla diye düşünüyor. Gerçekten öyle olup olmadığını bilmiyorum ama öyle düşünüyor. Hissettiği şey bu. Ve bu yüzden de yani kısıtlamış kendini ya, küçük dünyasında kendi hayatını yaşayarak kısıtlamış. Bakın gelişme kartı, gelişim kartı.
Ama görmeye başlayacak. Çok yavaş yavaş, dereceli bir şekilde. Çok yavaş, çok yavaş. Ama sürekli bir biçimde size uyum göstermek zorunda kalacak. Bu zaman alacak. Ve sözleşme kartı. Diyor ki çok büyük bir potansiyel var. Çok büyük bir fırsatın sizin elinize geçmesi için büyük bir potansiyel var. Zaman gerekiyor. Derece derece olacak bir şey bu, hemen olacak bir şey değil. Bir kere o kişinin kendi korkularından kurtulması lazım. Sizdeki ateşten, tutkudan, zekadan korkmadan. Çünkü diyorum ya, sahip olduğu her şey, bildiği her şey, bildiği dünyasındaki her şey sizin varlığınızda bitip sıfırdan başlama durumuna gelmek zorunda. Çünkü kendisi tamamlanmış hissediyor ama siz ona kendisini çok acemi hissettiriyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissettiriyorsunuz. Her ne kadar inovasyon çağında olsak da hem duygu anlamında hem zihin anlamında o kendini geliştirmek istemiyor. Sıkı sıkıya tutunmuş küçük dünyasına. Kendini çok kısıtlamış, çok yorgun hissediyor yeni bir şeyler yapmak için. Ama mecbur yapacak. Yavaş yavaş bir gelişim söz konusu. Siz çok hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz ve o da sizin peşinizden çok yavaş yavaş gelecek. Çok çok iş yerinde, işle ilgili bir şeyse bu. Bir sözleşme bekliyor sizi. İşte ev alma, araba alma, kredi çekme, maddi kazançlar olması, iş ortaklığı, yeni bir iş, işinizde daha ilerleyeceksiniz, daha yeni bir makama geçme durumu var sizin için. Potansiyel bu anlamda çok büyük şu anki enerjilerle. Her şey yerini bulacak, tüm dengeler sağlanacak. Siz merak etmeyin, boşuna da bu adam, bu kadın, bu insanlar beni niye görmüyor diye hiç boşuna telaşlanıp içinizi karartmayın lütfen. Hiç gerek yok. Sadece zaman alacak. Ve ikinci destem. Bu kişiler Akameri neden beni görmüyor? Neden beni görmezden geliyor? Görse bile. Neden açılımı?
Kendime de yaptım bu açılımı demiştim ve evet, çok kendimi iyi hissettirdi. Anladım bazı şeyleri. Umarım siz de neyin ne olduğunu, neden böyle bazı şeylerin böyle olduğunu size de umarım anlatabilirim. Umarım siz de odaklanıp durumunuzla ilgili kavrayabilirsiniz neyin ne olduğunu. Evet, şimdi neden sizi görmezden geliyor? Çünkü siz çok güçlüsünüz. Çünkü siz onu her şekilde alt edebilirsiniz. Yani korkuyor sizden ya, bayağı depresif bir durumda. Sizi her düşündüğünde ona bazı kayıplar verdireceğinizi düşünüyor. Aslında elindeki her şeyi kaybetmeyecek. Ama ne olursa olsun sizin onunla bir tık yukarıda olduğunuzu düşünüyor. Onun kadar güçlü olmadığını, yani sizin kadar güçlü olmadığını düşünüyor. Ben zaten şu anda birçok şeyle tek başıma uğraşıyorum, savaşıyorum. Bir de onunla uğraşamam, savaşamam diyor. O yüzden sizi görmezden geliyor. Dengelenmesi lazım. Zaman istiyor. Dengelenmem lazım benim diyor. Benim şu anda içinde bulunduğum bir adaletsiz durum var. Hani biz niye bizi görmezden geliyor diye soruyoruz ya, onu çok böyle mükemmel harika zannediyoruz. Hayır, benim şu anda içinde bulunduğum adaletsiz bir durum var. Onları dengelemem lazım ki bir güç savaşına girebileyim. Ve sonunda güzel bir tamamlama olsun ikimiz arasında. Eğer bu aşkla ilgiliyse sizi görmeye başlayacak. Aslında görüyor zaten. Sadece görmezden geliyor. Hayatıyla ilgili sıkıntıları var. Onlarla savaşmak zorunda. Güzel bir tamamlama istiyor o da sizinle. Eğer işle ilgiliyse, bir iş kurmakla ilgiliyse belki birilerine kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz. Sizi görmezden gelmeye geliyor. Çünkü sizin ondan beklentilerinizin büyük olduğunun farkında. Kendisi belki de o kadar güçlü değil ama sizin beklentilerinizin büyük olduğunun farkında, ne kadar güçlü olduğunuzun farkında. Sizin yanında kendini işle ilgili, ortaklıkla ya da patronunuzla ilgili konuşuyorum şu anda hatta. Sizin yanında kendini biraz kötü hissediyor. Sizin kadar iyi olmadığını düşündüğü için. Ve içinde bulunduğu adaletsiz bir durum olduğunu düşünüyor. Kendini gizliyor, olduğundan daha iyi gösteriyor kendini. Ve bu yüzden dengeleri sağladıktan sonra ancak işle ilgili olur, aşkla ilgili olur, bir tamamlanma yapabileceğini düşünüyor.
Siz daha iyisiniz. Siz daha güçlüsünüz. Ondan çok daha iyisiniz. Kendinizin farkına varın lütfen. Kale, güven, rahatlama. Evet, o da bir güven, bir rahatlama istiyor. Dedim ya, şu an için adaletsiz bir durum olduğunu düşünüyor. Bir denge sağlamaya çalışıyor. Güven ve rahatlama istiyor. Yeniden güçlenmek, özgüvenini kazanmak istiyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Artık kalbinin sesini dinleyecek, artık zihin çalıştırmayacak, kalbinin sesini dinleyecek, kendini akışa bırakacak. Dengeyi sağlamak için uğraşmayı bırakacak. Çünkü dengenin kendi kendine geleceğini anlayacak. Kendini akışa bırakacak. Fırsatlara, ona gelen fırsatlara kendini açacak. Belki de bu fırsat sizsiniz. İş ortaklığı için de olabilir, aşk için de olabilir, sosyal yaşamınız için de olabilir. Arkadaş ilişkilerinizde bile olabilir. Yani sizi görmezden gelen herhangi biri için olabilir. Eninde sonunda sizi artık görecek. Çünkü <clears throat> içinde bulunduğu adaletsiz durumdan kurtulmaya çabalarken tek başına savaştığını ve bunun hiçbir anlamı olmadığını fark edip dengeyi sağlamak adına kendini akışa bırakacak. Böylece bir rahatlayacak, kendine daha çok güvenecek. Ve kendini akışa bıraktığında, ilahi kaynağa güvendiğinde, ilahiye güvendiğinde, kalbinin sesini dinlediğinde. Çünkü artık kazanmaya başladığını, güçlendiğini fark edecek. Çünkü siz de güçlüsünüz, o da güçlü olmuş oluyor böylece. Güzel bir şekilde sonuçlanacak bu durumda. Evet canlar, ikinci destemiz de böyleydi. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize bakın.